Ben hemen bir şey söylemek istiyorum. Ben çarşaflıyım. Ben çarşaf giyinen bir insanım. Annem görmeden şurada hemen söyleyeyim. Benim dinimi kullanarak prim falan kasmayın. Allah zaten kimin ne olduğunu biliyor.
Ülkenin en büyük sorunu nedir diye soruyoruz.
En büyük sorunu ekonomi, en büyük sorunu mafyanın eline düşmüş bir hükümet yani. Görüyorsunuz herkes aç sefil geziyor yani sokaklarda. Daha hala iyi ki bir öğrenmişler hamdolsun hamdolsun deyip deyip duruyorlar ama hamdolacak hiçbir şey yok. Aldığım emekli maaşı hiç artmadı. Bugün peynir alamadım kahvaltıya. Böyle bir şey var mı? Kalkıp kalkıp 10 senelik 20 senelik şeyleri kuyruklar vardı. Kuyruklar vardı ama milletin cebinde para da vardı. Millet aldığı 2 kuruş parayla 2 tane çeyrek takıyordu. Şimdi bir tane çeyrek takanın alnını karıştırırım ben. Dolar aldı başını gidiyor. Bu niye böyle yani? Bunu bir düşünsün insanlar yani. Ve her şeyimiz dolara endeksli. Bütün fabrikalarımızı sattılar ya. Biz dışarıya bağımlı olduk. Pirinç üretmiyoruz. Mercimek üretmiyoruz. Hep dışarıdan ithal ediyoruz. Bunlar hep dolarla geliyor. İlaçlar dolarla geliyor. Daha hala neyi konuşuyor bu millet anlamıyorum.
Bazıları dolarla işimiz yok diyor abla.
Olmaz olur mu? Her şey dolarla. Petrol dolarla, elektrik dolarla, akaryakıt dolarla. Hepsi dolara endeksli. Daha hala böyle möl möl koyun gibi bakarlar. Ondan sonra hamd ederler. Açlıktan nefesleri kokar. Ben hamd etmiyorum. Lanet olsun diyorum. Lanet olsun diyorum. Bu düzeni bu hale getirene lanet olsun diyorum.
Fakirlik. Ülkenin en büyük sorunu fakir yani herkes. Açız yani, durumumuz ortada. Hala da insanlar inanmıyor bu duruma. Aç olmadığımızı düşünüyorlar hala. Yani yalan söylüyorlarsa bunca çöpten ekmek toplayan insanlar niye o zaman aç geziyor? Yani dediğim gibi çoğu şeyi zaten tam tersiymiş gibi gösterip insanları yanlış bilgilendirmeye çalışıyorlar. Türkiye aç. Başka da bir şey demiyorum.
Ben Türkiye adına konuştuğum takdirde beni doğru cezaevine gönderirler. E'si mi? Ters kelepçe vururlar ona da. Yani ben Türkiye hakkında pek bir şey konuşmak istemiyorum. Çünkü doğru cezaevine gönderirler. Filan adamı yakalan cezaevine gönderin. Bu kelimeye söylerler bana.
Bu hale düştük mü abi?
Bu hale düştük. O yüzden ben konuşmak istemiyorum yani. Türkiye hakkında özgürlüğü kısıtlı. Doğru cezaevine derler. Filan adamı yakalan, adres de belli. Doğru cezaevine ne zaman çıkacaksın bellisiz. Avukat da tutsan kurtuluşun olmaz yani. Çünkü ben Türkiye hakkında konuşmak istemiyorum.
Farklı bir ülkeden mi geliyorsunuz abi?
Ama ordumuzu da başımızdan eksik etmesin. Kurban olduğum Cenab-ı Allah. Ordumuzu kesinlikle başımızdan eksik etmesin. Yalnız Türkiye hakkında da iç açıcı değil durumumuz yani şu durumda. Türkiye hakkında konuşursam cezaevine giderim. Konuşmak istemiyorum.
Teşekkür ederim.
Oluyor, emekli maaşıyla geçinemiyor yani. En büyük problem bu zaten. Emekli maaşı yetmiyor adama.
İçeri atarlar. Doğru cezaevine atarlar.
Kişiler ya. Hepimiz evlendik kardeşler olarak. 3 kişi kardeş bir evde geçinemiyor yani artık.
Erdoğan sana beste yaparım, gazetelere çıkar, kaset olur. Gelsin. Çok mu önemli? Polis de benden. Cumhurbaşkanına selam söyle. İyi günlerde beni bu çöpten kurtarsın. Kurtarmıyorsa 10 aylık 10 ay ceza fazla yatmışım ya, tazminatımı ödesin. Ödemezse öbür dünyada yakasına yapışacağım.
Konuşmak isteyen var mı? Size soralım mı gençler?
Sizce bir erken seçim ihtiyacımız var mıdır diye soruyoruz.
Derhal erken seçim olmalıdır. Şimdi biz AVM'den geliyoruz. Kardeşimin bota ihtiyacı var. 700 liradan başlıyor. 700 lira ne demek? Benim 2 haftalık maaş. 2 hafta. Ben bunu kazanabilmek için 2 hafta çalışıyorum. Çok acı. Söyleyeceklerim bu kadar. Maalesef. Ya her şey çok kötü ya. İnsanlar konuşamıyor bile şurada. Yazık günah. Ya orada 2 saat çalışıyor adam ayakkabıyı alabilmek için. Biz 2 hafta. Çok acı. Yani geleceğimiz hiç parlak değil. Çok acı.
Okuyor musunuz?
Hayır, okuyamıyorum. Yani çalışıyorum, okudum, bitirdim. Hiçbir mesleğimi yapamıyorum. Liyakat her yerde liyakat geçerli. Yani torpil olan giriyor şu an. Havacılık mezunuyum. Uçak altı görevlisi yapmak istiyorum. Fakat hiçbir şekilde işe giremiyorum. Mesleğimi yapamıyorum. Liyakat şart. Liyakat olması gerekiyor. Herkesin dayısı var ama bizim yok. Kimsemiz olmadığı için maalesef okuduğum mesleği yapamıyorum. Yapamıyorum yani. Çok üzücü bir durum. Sormak istediğiniz başka insan varsa sorun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir şey diyemiyorum. Sizce ülkenin en büyük sorunu nedir?
Açık konuşayım mı? Türkiye'nin en büyük sorunu haramilerin Türkiye'ye hakimiyet kurmasıdır. Türkiye'ye hakimiyet kurmasıdır. Yani bu da sarayın yol vermesiyle oluyor. Gençlerimizin geleceğini şu anda hükümet çalmış durumda. Daha da çok
Birçok gencimiz yurt dışına gitmek istiyor abi.
yolunu arıyorum ben kendim. Bu yaşta bile kendim yol alıyorum. Artı yargılanıyorum. Cumhurbaşkanından dolayı 2 defa ceza aldım. Birine 2 yıl 4 ay aldım, bir de 11 ay aldım.
Ne kadar ceza aldınız? İçeriye girdiniz mi?
Girmedim, şeye gönderdim. Bölge mahkemesine gönderdim. Sonucunu bekliyorum.
Bu kanalın sahibi de şu anda video yayınladığı için içeride.
Anlamadım.
Kanalın sahibi video yayınladığı için içeride şu anda ceza aldı.
O geçmiş olsun. Düşünceye kurşun sıkan ve mahkum eden iflah olmaz. Bir şekilde onlar layığını bulacaktır. Öyle ve de böyle.
Çok teşekkür ederim abi.
Bir şey değil. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Tayyip Erdoğan.
Bu ülkenin en büyük sorunu bence işsizlik. Bir de adaletsizlik, demokrasinin olmaması, ne yazık ki diktatörlük. Böyle olduğunu düşünüyorum.
Ekonomidir tabii ki.
Neden?
Vallahi onu soracaksın ya. Bilen biliyor yani.
Ekonomimiz kötü mü abi?
Kötüdür şu an. Allah sonumuzu hayır eyleye.
Ülkenin en büyük sorunu doyumsuzluk, insanların hakkına razı olmayışı, daha çok istemek, daha istemek, daha istemek, daha yukarılara erişmek bence.
Ülkenin en büyük... Var. Hadi gel sonra. Gel.
Sorunu para. Ne demiş Napolyon? Para para. Para sorunumuz var. İşsizlik, her şey var. Ha, sorun yok. Sorun var mı dersem sorundan başka bir şey yok. Ne diyeyim?
Nereye kadar böyle gidecek abla?
Toplum aydınlanasıya kadar. O zaman aydınlandı mı, sorgulamaya başladı mı o zaman biter.
Ülkemizin en büyük sorunu ekonomi ve birçok şey daha. Adalet başta geliyor işte. Yani artık bunlar şey oldu, hani okuyup geçeceğimiz konular oldu. Ekonomi kötü şu an. Ekonomi ne konuda kötü? İşlerde çalışanlara zam yapacağız dediler. Zam yaptıkları zaman bu sefer aldığımız ürünlere veya şeylere zam geldi. Zam gelince de bu sefer hani aldıkları bir maaşın anlamı kalmadı mantıken. Sonra bu şeyler falan var işte insanların yürüyüşüne veya laf edene. Mesela kız öldü diyoruz. Hani giyinişi nasıldı diyorlar. Aynı şekilde bu kafa düşüncesi. Adaletsizlik burada başlıyor. Burada bir şey olsa asla bir şey olmaz. Ben baştakine söz etmiyorum artık. İçeri girmek istemiyorum <laughs> çünkü. Yeterince ettim lan. Bence kafa yapıları değişirse baştakinin de değişmesi gerek yok. Mesela geçen bir TRT1'de bir canlı yayına katıldı. Ben de o sıra annemle oturuyordum. Aynı zamanda nasıl düşündük bilmiyorum ama dayı ne diyorsun dedik. Yani hani o kadar kötü konuştu, o kadar şeydi. O ekonomi çok güzel. Muhteşem ilerliyor. Adalet zaten almış başını ya, çok güzel. Herkes aynı şeyde. Ben hiç unutmuyorum. Benim bir tane arkadaşımın ablası vardı. Hukuk okuyordu. Normal birini savunduğu için, haklı olan birini savunduğu için şu an men edildi. Okuyamıyor. Evet, okuyamıyor. Biz buna adalet diyoruz. Başta adalet, sonra ekonomi, sonra kafa yapısını da söyledim. İnsanlar aynı şekilde şurada bir olay olsa sadece videoya çekerler. Haberde de gördüm geçen. Adını vermiyorum habercinin. Bir tane olay oluyor İstanbul'da. Hangisiydi o? Hatırlamıyorum şu an meydanı. İstanbul'da olay oluyor. Videoya çekiyorlar. Sonra kadına diyorlar ki oh videoya çekmiş ya çok güzel. İşte yardım olmuş. Gidip insa yardım etse daha yararlı. O da bir ayrı konu. Yeterince konuştum zaten. Ben bir şey diyemiyorum. Aklım ermiyor çünkü yani.
Ülkenin en büyük sorunu cüzdanla vicdanın yer değiştirmesidir. Cüzdanla vicdanın yer değiştirmesidir.
Türkiye'nin en büyük sorunu <clears throat> şimdilik ekonomi gözüküyor. Ve bir de dış sorunları, PKK. Devletin her türlü önce dıştan rahat olalım ki sonra içe gelelim yani. En büyük sorun bence PKK'dır yani. PKK'dan ve dış güçlerin saldırılarından kurtulmamız lazım. Düşüncelerinden kurtulmamız lazım.